Konuğumuzu koltuğuna oturttuk, sporu bilenlere sorduk. Her hafta farklı bir misafirle ilimiz futboluna dair ne varsa konuşuyoruz. Ali Mermer'in sunduğu Konuğumuz Var, Alternatif Radyo'da.
91.5 Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Konuğumuz Var programında amatör futbolumuzun bence güzide futbolcularından bir konuğumuz var. Mehmet Topçu. Şu anda Tunçbilek Belediyespor'da futbol yaşamını sürdürüyor. Topçu, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Ali amca.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür, ben top peşinde koşuyoruz diye uğraşıyoruz.
Çok güzel abi.
Ben de. Sizleri de takip ediyoruz biliyorsunuz.
Evet, Allah razı olsun.
Şeye gelelim. En son maçınızdan başlayayım ben de, sonra sohbetimize devam edelim. 4-0 kazandınız.
Evet.
Hacı Kebir Spor. Nasıl geçti maç? Gol attın mı?
Evet. Birinci golü ben attım Ali abi. Maç olarak baktığımızda yani kendimizden zevk aldık oynadığımız oyundan, futboldan. Güzel bir maçtı. Kar yağışı, yoğun kar yağışında oynadık maçı.
Evet.
Güzeldi yani Ali abi her şey.
İlk yarı kaç kaç bitmişti? İkinci yarı kaç kaç bitmişti?
İlk yarıdan biz 2-0 önde girdik. Sonrasında ikinci yarıda da iki tane gol bulduk.
İkinci.
4-0 maçtan galip ayrıldık.
Yani 4-0 çıktı. Böyle bir iki haftalık bir süre vermiştiniz siz herhalde değil mi? Evet de.
Evet. Bir Simav maçı orada deplasmanda 1-0 mağlup olduk. Sonrasında bir önceki maç Seramik maçı yine mağlup olmuştuk.
Tabii onlara geleceğim. O zaman ben şöyle yapayım. Aslında Tunçbilek Belediyespor lige iyi başladı. Benim Süper Amatör takip edebildiğim kadarıyla değil mi? Mesela siz ne yaptınız? Şeyler. İlk maçınız Özel İdare Köy Hizmetleri Spor'laydı.
Evet.
Deplasmanda oynadınız. 3-1 kazandınız.
3-1 galip gelmiştik.
3-1 galip gelmiştiniz. Nasıldı o maç? Açılış maçı.
Onda da ilk golü ben attım. Açılışı ben yaptım.
Sen golcüsün zaten. <laughs> Evet.
<laughs> İşte sonrasında iki taraf da etkiliydi. Ortada bir maçtı böyle.
Orta bir maçta.
Sonrasında ikinci golü bulduk. Üçüncüyü bulduk. Kazandık yani, kazanmasını bildik.
Tamam. Tamam. Sonra işte dedim ya iyi başladınız diye Akıncılar Spor'la ikinci maç. Şu anda lider olan takım. 2-2 berabere kaldınız.
Evet.
Elinizden mi kaçırdınız, onlar mı sizin elinizden kaçırdı? <laughs>
Şimdiki sözler bunlar zaten, herkes birbirinin elinden kaçırıyor da. Vallahi o maçta biz yine birinci golü yine biz bulduk. Arkasından beraberliği yakaladılar işte. Sonra geri düştük mağlup 2-1.
Ha.
2'yi de bulduk. Beraberlikte ayrıldık.
Maç berabere gitti. Sonra aslında tabii işte ondan sonra ne oldu?
Şu ana kadar hiç galibiyet alamayan takım. Hani eleştirmek adına söylemiyorum. Sadece bir vurgu yapıyoruz. Muratlı Spor'u çok farklı geçtim. 8-1 gibi bir sonuç.
Evet.
Orada gol attın mı?
Orada 25 dakika falan oynadım ben.
He, niye sakat falan mıydın?
Yok. Hat-trick yaptık. Hat-trick yaptıktan sonra hocam öyle uygun gördü.
<laughs> İyi yapmış.
Oyundan alındık.
İyi yapmış aslında. Belki bu devam ederse haberi atar durur demiştir öyle.
Evet, diğer arkadaşlarımız da gol atsın. Ya, sıkıntı yok yani.
He. İşte şeyden sonra, ondan sonra gene şey, şu anda ikinci durumda olan kafa takımı diyeyim ben. Tepecik Spor.
Tepecik.
Tepecik Spor'la da 1-1 berabere kaldınız. Kim kaçırdı onları da elini peki?
Yine
Yani bir Tepecik maçında da.
biz öne geçtik o maç.
He.
Evet, 1-0 öne geçtik. Ya 2 dakika geçmeden hemen arkasından gol yedik. Belki gol yemesek. Yani hemen arkasından yiyince gol de atamadık.
He.
Öylelikle yani sonradan oyundan da düştük.
Bu
Baskılı oynadılar ama beraberlikten ayrıldık o maçta da.
beraber işte. Ondan sonra zaten hiç ummadığımız sonuç.
Simav.
Simav. Hayır, Simav değil. Seramik maçı. Şeyden sonra. Tunçbilek Belediye Tepecik maçından sonra Simav'la oynadınız. Hem de burada. 2-0 mağlup oldunuz. Aslında
Seramik maçı 1-0 olması lazım.
peki öyle olsun. Ben buraya 0-2 diye almışım. 1-0 olsun. Ligin 5. haftasında Tunçbilek Belediyespor Seramik Spor maçı 0-2 diye almışım.
Evet.
1-0 olsun. Sonunda yenildiniz ama.
Yenildik.
<laughs> Halbuki aslında şeyde Seramik'te tekliyordu. Siz nasıl kaybettiniz o maçı?
İlk yarının son dakikaları bize atak yapıyorlar işte. Offside pozisyonu vardı. Bizim stoper offside diye biraz bir duraksadılar. O arada santraforları gidip gol attı.
<laughs> Mesut Yar mı? <laughs>
Yok. Diğer bilmiyorum adını.
Diğeri mi abi? Ben Mesut diye aklımda kalmıştı size.
Yok, o yoktu bizim maçta.
He.
Arkasından ikinci yarıda da çok bastırdık ama kalecileri tuttu. Direkten döndü. Girmedi yani o maç gol.
<laughs> Değil mi? Topun canı girmeyi, kaleye girmeyi isteyecek ya. Topun canı istemedi mi var ya, şeyde mi, olmadı mı olmuyor.
Girmiyor.
Ondan sonra gittiniz 1867 Simav maçını deplasmanda gene kaybettiniz.
Direkten döndü.
Halbuki o maçta Simav'da
Simav maçı bizim için kötüydü. Çok rüzgarlı bir havada oynadık bugün. Topu vuruyoruz, geri geliyor, vuruyoruz, geri geliyor. Rakibe de rüzgarlı gerçi. Bu bir bahane değil de. Arkasından rakip ikinci yarı bizim de maçta 2-3 sakatımız vardı oynamayan.
İkinci yarı 90 artı 3'te 4'te bir kontra atağa çıktı biz bastırırken. Gol attı, kazandık.
<laughs> Ne olduğunu da anlayamadık diyorsun.
Anlayamadık.
He. Ama sonra işte başlangıca geldiniz. 4-0 en son maç kazandınız. Biraz rahatladınız diyelim.
Evet.
Hayırlısı olsun. Şöyle yapalım o zaman, mesela bir de gruba bakalım genel olarak. Şu anda siz kaç? 6. sıradasınız değil mi?
Evet.
6. sırada 11 puan var. Lider Akıncılar 17 puanda. İkinci ve üçüncü Tepecik ve Çavdarhisarspor'un 14'er puanı var. Öyle diyeyim ben. 18 gol atıp 6 gol yemişsin. Aslında Tunçbilek Belediyespor değil mi?
Evet.
Üçüncü herhalde en çok gol atan üçüncü takım. Gol atmakta bir sıkıntı yok.
Yok.
Katkın da çok tabii o zaman gollere.
Attık elhamdülillah.
Yani az da gol yiyorsunuz aslında.
Anlaştık.
Bundan sonra ne yapar? Tunçbilek Belediyespor hedef ne?
Hedefimiz ilk yarıyı full galibiyetle kapatmak. Zaten hiçbir kredimiz kalmadı. Bütün kredileri kullandık. Yenilgi veya beraberlik
Aman kredi kullandık falan deme bu aralar. <laughs> Ekonomik açıdan kredi mredi dedim mi karışıyor işler.
yok.
Evet. Futbol açısından kredi.
Mağlubiyet ve beraberlik kredilerinin tamamını kullandık.
<laughs>
İlk yarının son 4 maçı.
Evet.
Bunları kazanıp devreye yani bir 12 puan da ekleyip bana 23 puanla girmek istiyoruz. Sonrasında
Sonrasını Allah bilir. İlk yarının son dört maçı kazanabilecek misiniz? Ben onlara da baktım şöyle. İlk hafta şeye gidiyorsunuz. Uluoymak bir evlilik Gediz takıma.
Gediz Uluoymak.
Gerçi yani işte puan cetveline bakarsan normal şartlarda gene favori gibisiniz o maçta da.
Ya her maçı kazanmak için çıkıyoruz da elimizden geleni yapıyoruz yani kazanmak için. Elimizden gelen her şeyi.
<laughs> Ya peki bunu bak, ondan sonra Çavdarhisar geliyor buraya. Bu maçın sizin kritik. Dört maçı kazanan diyorsun sen de. Öyle değil mi Nihat Bey? Takip ediyor musun sen Süper Amatör Ligi?
Yok.
Yok. <laughs>
4 maç değil, bütün maçları kazanmak için çıkıyoruz.
Ben Süper Lig'i bile takip etmiyorum. Sonradan sonra ancak özetleri falan. Yani şöyle söyleyeyim. Ben çok tavşan ciddi anlamda futbola eğilen bir insanım. Eskiden Niğdespor'un döneminde biliyorsunuz. Yani ta öyle ki hani affınıza sığınarak söyleyeyim, TRT, MRT, NTV'ye falan çıkıyorduk bu konuk olarak vesaire ama sonrasında işin açıkçası yani eskisi gibi değil. Futbolu evet seviyoruz ama önceliğim bile 3. 4. sırada ancak yani bazen bana çok saçma geliyor futbol.
Ya şöyle tabii. Ben de zaten istiklerle ben de uğraşmıyorum. Benim işim varsa yoksa işte Tavşanlı Amatör Ligi'ndeki takımlarımız, genç kardeşlerimiz, biraz biraz ilimiz. Ara sıra Domanç'a takılırım ben. Domanç'takiler ne yapıyor diye falan diye. Oradaki hocaları tanıyoruz. Ama sizin kalan dört maçta hepsini kazanmak istiyoruz dedim de sonra Çavdarhisar geliyor. Hisarcık deplasmanına gidiyoruz. Genç bir takım. Hiç izledin mi Hisarcık Belediyespor'u?
İzledim bu hafta.
He, bu hafta burada Moymun maçında.
Moymul maçında. Moymul maçını izledim.
He. Nasıllar? Orada benim şey var, bir kaptan var. Sami Serdar Yılmaz.
Evet, Sami abi orada, İsmail abi orada.
Bir de İsmail Öztürk var. Onlardan tanırım ben böyle.
Bilindik isimler yani orada da.
Öyle. Genç onlar gaza getiriyorlar takımı herhalde, gidiyorlar. Ve ondan sonra da Moymun maçına geliyor sizin.
Moymul var. Yani baktığımızda
Yani kolay maç değil kalan.
kolay maç, lig olarak kolay maç yok yani. Bütün takımlar birbirini yenebilecek seviyede. Bütün takımlar iyi.
Evet. Bütün takımlar iyi. Doğru söylüyorsun aslında.
Herkes herkesi yenebiliyor. Güzel bir lig var bu sene.
Öyle mi? Evet. Herkes herkesi yenebiliyor da şey var işte. Biraz zayıf halka Murat Spor gibi gözüküyor. O biraz Tomaş Murat Spor geldi.
Yani evet, onlar da mücadelesini ediyor ama biraz evet.
Evet. Centilmence mücadeleye devam ediyorlar. Ben sadece onların hocalarıyla biraz muhabbetim var. Ara sıra kalkar gider konuşuruz. Ama şey olarak yani Murat Spor dengeleri bozan bir takım oldu şey.
Cumhur hocam.
Yani.
Ya biraz öyle göründü de.
Peki ben burada birinci amatörü de daha şey takip ediyorum. İyi takip etmeye çalışıyorum. Hakemlerle takımlarımız arasında problem var. Hem hakemlerle takımlarımız arasında daha çok da seyirciyle takımlarımız arasında bir şey var.
Evet.
Süper amatörü az takım olduğu için çok fazla izleyemiyorum açıkçası. Hakemlerle aranız nasıl? Hem takım olarak hem birey olarak senin.
Ya hakemlerle aramız bir bundan önceki maçımız bizim seramik maçıydı galiba. O maç biraz hakem hataları oldu. Bizim takım olarak, yönetim olarak, yöneticiler olarak da hakemlere biraz
Tepki koyuyor.
tepki koydular, kızdılar ama yani bir önceki maç Ahmet Hoca vardı, Ahmet İlhan. Güzel bir maç yönetti, öyle sıkıntı yoktu.
Ahmet Can'ın kulaklarını çınlatalım buradan.
Şimdi ben bu konuya gelebilir miyim şimdi?
<laughs> Tabii.
Sürekli şu son 3-4 haftadan beri hakem, hakem, hakem diyorsun hakem. Tabi burada hakem değil bize bazen tüm şeyler hakem, hakem, hakem.
Ha.
Evet, hakemlerimiz bir gerçeği görmemiz gerekiyor.
Hakem, evet.
Şimdi yanlış anlamayın sevgili kardeşim, sen nerede top oynuyorsun?
Tunçbilek Belediyespor.
O değil, hayır yani ama lig olarak
Süper
Süper amatör.
süper amatörde.
amatör.
Ben nerede program yapıyorum? Tavşanlı'da. Yani biz nasıl denir ya, ayağını yorganı olarak değil yani ne olduğu bil meselesi. Biz Tavşanlı'da süper amatör lig oynuyoruz. Kalitemiz belli veya alternatif radyonun gidip de Show TV ile Kanal D ile karşılaştıramazsın.
Tabii.
Yani kalitesi belli. Kendi çapında bir iş yapıyor. Siz de kendi çapınızda futbol. Ama işte o kendi çapınızda oynadığınıza göre de kendi çapınıza göre hakemler olacak yani.
Tabii. Tamam, ben katılıyorum sana.
Evet, aynı şekilde.
Hep onu söylüyorum. Hakemler bu. Başka hakem yok yani.
Onun için hakemlere çok yüklenmenin anlamı yok.
Yani hakemler de nasıl ki siz bir Ronaldo gibi, bir efendime söyleyeyim veya Fenerbahçe'deki futbolcu gibi futbol oynayamıyorsanız bir Fırat Aydınus beklemeyeceksiniz şeyde de.
Onlar da öyle. Ya öyle olsa zaten burada olmaz.
<laughs> Bir Fırat Aydınus da beklemeyeceksiniz. Yani herkesin kapasitesine göre iş. Kaldı ki gerçekleri de konuşalım. Kardeşim ben eğer ulusal çapta iş yapabiliyor olsaydım İstanbul'da olurdum şu anda. İstanbul'da televizyonculuk yapıyor olurdum. Öyle değil mi?
Evet.
Ha, dolayısıyla sen şimdi mesela o kapasitede olsan Fenerbahçe'de olurdun. O adam da zaten o kapasitede olsa <laughs> Tavşan'da Süper Amatör Lig yönetmezdi. Giderdi işte birinci ligde veya ne bileyim ben artık daha böyle üst liglerde hakemlik yapardı. Doğru mu? Şimdi bu yüzden mutlaka ki nasıl ki bir topçu bir İbrahimovic tadında oynayamayacaksa Tavşan'da bir Fırat Aydınus tadında da hakemimiz yönetim gerçekleştiremeyecektir. O yani çerçeveyi doğru görmek lazım diye düşünüyorum ben.
Tamam, çerçeveyi doğru görmeye çalışalım.
Doğru söylüyorsun yani abi.
O zaman ben bir şey söyleyeceğim. Hem de İbrahimovic'e de geldin ya. Arkadaşın lakabı nedir biliyor musun? Zlatan. Kim taktı sana Zlatan İbrahimovic lakabını?
Vallahi küçüklükten onu örnek alıyorduk, şey yapıyorduk.
Örnek aldığım futbolcu İbrahimovic.
Evet, öylelikle işte arkadaşlar öyle derken. Facebook'ta ismim öyle, ondan dolayı öyle bir lakap oldu.
<laughs> Değil mi? Evet, sosyal medyada Zlatan şey olarak geçiyor gidiyor.
<laughs> Evet.
Senin boyun kaç?
1.83.
Yani kalıplı da bir futbolcusun sen yani.
Evet.
Onu demeye çalışıyorum.
Kaliteli topçulardandır Mehmet Topçu.
Evet.
Severim ben şeyleri şey olarak. Peki şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ya. Tunçbilek Belediyespor sezon başında sevgili İbrahim Hoca vardı. Tanırım ben de kendisini.
Evet, İbrahim hocamız.
Sonra şey oldu, Ahmet Cengiz Bey geldiler, gittiler. Sonra o gitti. Bu değişiklikler futbolcuları nasıl etkiliyor?
Vallahi Ahmet hocamla devam ediliyordu. Arkasından Simav maçı sonrası galiba Çağlayan Spor'la anlaşmış.
Değil mi? He.
Öyle bir duyum aldı. Yani paylaşılan öyle. Teşekkür ederiz. Çağlayan Spor'da başarılar dileriz diye paylaşım oldu. Onu evet.
Tunçbilek Belediyespor'un yönetimi şey yaptı ona. Ha. Karışık kuruşuk işler diyeyim ben adam bu şeylere.
Yani orada anlaşmış galiba. Yönetimde olumlu karşılamış. Bilmiyorum.
<laughs>
O işlere ben pek girmiyorum yani.
Girme oğlum, cevap da vermeyebilirsin. Ya beni karıştırma abi dersin bu işte. Biz de karıştırma tabii. Karıştırmayız, geçebiliriz.
Gördüğüm kadarına, bildiğim kadarını söylüyorum.
Ne yapacağız? Devam edecek miyiz? Ara verelim mi yoksa tek parça halinde mi gerçekleştirelim?
Tek başına hemen kısaca bir Moymul nerede başladı diye şey yapayım mısın?
Tamam. Tamam. Peki öyle yapalım. Bir de hemen çok kısa, çok kısaca hemen soracağım. Çok uzatmadan da şimdi soyadınla ilgili yani sana öyle sesleniyorlar mı? Hani topçu, topçu ha? <laughs> Öyle olur genelde.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Hele bir de futbol, hem topçusun hem de futbolcusun zaten.
Topçu derler genelde zaten.
Otomatikman herhalde isimden çok soyad olarak mı anılıyorsundur? Öyle sesleniyorlar mı sana?
Zaten ismimle hitap eden yok.
Evet.
Sürekli soyadım.
Hep topçu derler.
Geçen maç tribünden topçu topçu kim bağırmış bir herhalde.
Topçu.
Tribündekiler de bunların hepsi topçu. Kime bağırıyorsunuz siz? Diye bilmem birisi.
<laughs> Bak bunu anlattım şeyle. <laughs> Olur mu? Tamam.
Tebecik maçında.
Tamam.
Bunların hepsi topçu, sen hangisine bağırıyorsun topçu topçu diye demiş.
<laughs> Çok doğrusu ya. Evet. Şimdi topçu. Sen bir ara ring dedin ama benim bildiğim Moymulspor'da başladın değil mi? Biraz kısaca da kendinden bahsedelim.
Evet. Ben 2007 yılında Ali abi Moymulspor'un altyapısında başladım.
Hmm.
Orada lisansım çıktı. Arkasından bir 2010 yılına kadar oradaydım. Orada altyapıda yıldızlarda, miniklerde top oynadım.
Hı.
O zaman minikler, mini minikler vardı. Onlarla oynuyorduk. Sonrasında işte Linspor'a transfer olduk. Orada Akademi Ligi oynadık. Orada da 5 yıl geçti. İkinci lig zamanı, üçüncü lig zamanı,
Evet, ben onlardan sizlerin...
birinci lig zamanı zaten oradaydık. Birinci lig zamanı A2 ile antrenmanlara çıkmaya başladım. Okulu dondurdum. Okula, liseye gitmedim hatta. Arkasından tekrar okula falan başladık. İkinci lig, üçüncü lig zamanı sezon başları antrenmanlara A takımla beraber çıktık.
Hı.
Akademi Ligi oynadık yani ligde.
Evet. Ama sizin jenerasyon iyi bir jenerasyondu aslında da yani o
Bala düştüğü sene de ayrıldık. Evet, U19 kafaya oynadık en son sene Akademi Ligi'nde.
olmadı. Halbuki hakikaten iyi cesaret.
Sakaryaspor şampiyon oldu. Türkiye'de de şampiyon olup yurt dışı gruplarına gitti. Sakarya'yı biz burada da Sakarya'da da yendik yani.
<laughs> Hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Sen iyi topçusun, güzel top oynuyorsun. Şöyle bir şey söyleyeyim. Sana genelde bir de hani lakap sıra sana de nedir o topçu diye hareket.
Evet, soy isimden dolayı pek Mehmet diye hitap eden olmuyor.
Yani.
Sürekli topçu diyor herkes.
<laughs> Evet. Böyle tribünlerden falan da hep şey oluyor değil mi? Şey olarak geçerli yani.
Evet, geçen maç hatta tribünden topçu topçu biri sesleniyor.
He.
Yani maçtan sonra söylüyorlar benim arkadaşlar.
Sana sesleniyor. <laughs>
Biri de kalkıp kime bağırıyorsunuz hepsi bunların topçu falan demiş. Bilmediği için.
Evet.
Topçu topçu diyorsunuz hepsi topçu bunların demiş.
<laughs> O da o vatandaş da haklı diyemezsin değil mi?
Kime sesleniyorsunuz? Tanımadığı için o yüzden.
<laughs> Evet.
Onlar da gülmüş. Maçtan sonra bana anlatıyorlar böyle böyle oldu diye. Hatta Biz de güldük.
Tamam. Tamam Topçu. Bundan sonrası için hem sana hem Tunçbilek Belediyespor'a başarılar dileyim ben. Geldiğin için de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Güzel, keyifli bir muhabbet oldu gibi bir şey oldu.
Ben çok teşekkür ederim abi. Yayınınıza davet ettiğiniz için.
Seviliyorsun sen Topçu.
Siz öyle Ali abi.
Kapatırken de kardeşimize Barış Manço'dan Hey Koca Topçu şarkısını armağan ediyoruz. <laughs>
Öyle mi diyor?
Yok canım.
<laughs> Sen artık arka fona koyarsın onu. <laughs> 91.5 Alternatif Radyo'nun çok değerli dinleyenleri ve izleyenleri. Konuğumuz Var programında Tunçbilek Belediyespor'un golcü futbolcusu Mehmet Topçu ile birlikte olduk. Biz de keyifli bir sohbet oldu. Umarım sizler de dinlerken ve izlerken bu sohbetten keyif alırsınız. Tüm dinleyenlere sağlıklı güzel günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Konuğumuzu koltuğuna oturttuk, sporu bilenlere sorduk. Her hafta farklı bir misafirle ilimiz futboluna dair ne varsa konuşuyoruz. Ali Mermer'in sunduğu Konuğumuz Var, Alternatif Radyo'da.